Merhabalar, Odunpazarı bölgesindeyiz. Odunpazarı müzeleri arasında mimarisiyle en çok dikkat çeken müzenin önündeyiz. Odunpazarı Modern Müze. Üç katlı bir müze, iki bin on dokuz yılında açılmış. Odunpazarı evleriyle uyum içerisinde ahşap mimariye sahip ilginç bir müze. Müzenin kurucusu Eskişehirli iş insanı, mimar, koleksiyoner Erol Tabanca. iki bin on dokuz yılında bu müzeyi açıyor, Eskişehir'e kazandırıyor. Mimarisini ise iki bin yirmi olimpiyatlarından, iki bin yirmi e, Tokyo olimpiyatlarından bildiğimiz Japon mimar Kengo Kuma burayı üstlenmiş. Mimarisini Odunpazarı evleriyle uyumlu olsun diye ahşap ağırlıklı yapmış. Üç katlı bir müze. İçindeki e, mimarisi, dışındaki mimarisi çok ilginç. Mesela içinde atrium denilen bir kısım var. Bütün müzenin doğal ışık almasını sağlayan bir kısım atrium. Onun dışında dışındaki ahşap e, mimari Sibirya'dan getirilen çam, sarı çamlarla yapılmış. on dört metre uzunluğunda, her biri üç yüz elli kilo ağırlığında e, sarı çam ağaçlarıyla yapılmış dış mimarisi. İçinde e, Erol Tabanca'nın kendi koleksiyonu ve ilginç e, bambudan yapılmış eserler yer almakta. İçindeki sergi her sene değişiyor. Mesela bu sene e, Temmuz iki bin yirmi beşte sona erecek olan Ehli Keyif e, sergisi var. Seneye Temmuz'dan sonra yine değişecek. Dolayısıyla burayı her sene ziyaret etmeniz için bir sebep e, ortaya çıkıyor. Mimarisi ilginç. E, burayı e, Japon mimar yapıyor dedik. E, Odunpazarı evlerini gezerken de göreceksiniz. Ahşap ağırlıklı evler, geleneksel Türk evleri. O Türk evlerinin sıvasını kaldırdığınızda mimarisi aynen bu Odunpazarı Modern Müze'nin mimarisiyle aynı. Dolayısıyla Japon mimar uyum içinde olsun diye yerel dokuyu do-, korumuş ve böyle bir tasarımda bulunmuş. İçinde, e, ilgi çekici bir şey daha var. E, Japon bambu sanatçısı Tanabe Chikunsai'nin on iki günde yaptığı, bambudan yaptığı bir eser, enstalasyon bulunmakta. Kendi ekibiyle birlikte müzenin içinde hiç çivi kullanmadan böyle beş kollu bir, e, bambudan eser yapmış. Bu beş kol aslında doğadaki dört elementi ve insanı temsil ediyor. E, müzenin en ilgi çekici kısımlarından biri, e, bambudan yapılmış eser. Onun dışında burası, e, bakanlığa bağlı bir müze değil, özel bir müze. E, pazartesi günleri kapalı. E, burası her sene sergisi değiştiği için her sene burayı ziyaret ed-, edebilirsiniz. Dolayısıyla, e, önemli bir müze. Avrupa'da yılın müze ödülleri kapsamında özel takdir ödülü kazanmış. Son yirmi beş yılın en iyi müze binası arasında gösterilmiş. Çok ilginç bir müze. Burayı mutlaka ziyaret edebilirsiniz. Mutlaka ziyaret etmelisiniz.